Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yaşanan Ada Konseyi'nde kimsenin beklemediği bir olay yaşandı. Kaçıranlar için sizlerle paylaşmak istedik. Acun Ilıcalı'nın tüm yarışmacılara aileleriyle ilgili sosyal medyada paylaşım yapmamalarını ve Survivor'a müdahale etmemeleri gerektiğini söyledi ve rica ettik dedi. Ama buna rağmen iki yarışmacının aileleri arasında sorun var ve biz bundan fazlasıyla rahatsız oluyoruz deyip dile getirdi Acun Ilıcalı. Bu iki isim için yarın ailelerinizle görüşün ve bizi rahat bıraksınlar dedi. Bu iki isim Aleyna ve Ayşe. Hatta Aleyna'nın ailesinin sürekli Acun Ilıcalı ve ekibini aradığını söyledi. Aleyna'nın yarışmayı bırakmasını istiyormuş. Ayşe'ye ablasıyla, Aleyna'ya da annesiyle konuşma imkanı sağlayacak Acun Ilıcalı. Umarız bu süreç telefon görüşmelerinin ardından son bulur ve durum tatlıya bağlanarak yanlış anlaşılma biter. Birinci eleme adayı olan isim de birazdan kanalımızda olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.